Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün bu videoda size e, dün e, Wunderbit'te botumuzu kurmuştuk. Ee, onunla ilgili gelen verilere bugün bakalım. Ben aslında dün gece botu kuracaktım ama e, bir sıkıntı yaşadım. E, bilgisayarıma ulaşamadığım için bu sabah botu kurmuş oldum. Yani ben botu kurduğumda aşağı yukarı saat dokuz on civarıydı ve buradan itibaren üç işlem e, almış oldu benim botum. E, bunları almamış oldu. E, bilginiz olsun. E, şimdi bir alarmların e, şöyle bir geçmişine bakalım. Şu şekilde burada gelen alarmları görüyorsunuz. Bunların zamanlarıyla ilgili şimdi biraz bilgi vereceğim. Bu kısım e, benim Wunderbit'teki e, botumun e, gözüktüğü kısım. Buradan şöyle bir şey var. Eskiden şimdi Wunderbit'e güncelleme gelmiş, göremiyoruz. Bakın eskiden bu kurulu olduğunuz buton şuradaki simgeye tıkladığınız zaman burada bütün kayıtlarınız gözüküyordu. Ama artık kayıtları göremiyorum. Sadece logları görebiliyorum. Logları da bu şekilde giriş çıkışlarını görüyorsunuz. Bunları e, detaylı birazdan fotoğraflarla açıklayacağım. E, ve e, Binance e, borsasındaki de al sat saniyelerinde hepsini görebileceksiniz. Bu da benim hesabım. E, burada da yani üç işlem için e, konuşuyorum şu anda. Bugün sadece üç işlem yaptı. Yani iki de yapmış olabilir. Tam bilmiyorum. Bakamadım çünkü yeni geldim şu an eve. Ee, nedir onun ismi? Ee, yani detaylar bu şekilde. Şimdi asıl e, meseleyi göstereyim. Ben bugün telefondan çünkü bayağı bir e, S S aldım. Onları arkadaşlara gönderdim. O S S'lere bir ilk baştan itibaren bakalım. Şimdi ilk gelen e, şeyimiz bu. Bana dokuz sıfır üçte enter gelmiş. on yirmi dokuzda exit gelmiş. Şuradan da görebilirsiniz. dokuz sıfır üçte enter gelmiş. on yirmi dokuzda da exit gelmiş. Bu ilk logun kaydı. Şöyle göstereyim. Burada da tekrar gözüküyor. Bu da e, Binance'te e, aldığı işlem. Bu e, o işlemden bir sonraki işlem. Yani burada kayıtlarını attığım işlem. on otuzda gelip on bir on sekizde çıkan işlem. on otuzda girip on bir kaçtı? Öz-, özür diliyorum. on bir on sekiz pardon pardon. on bir on sekiz on bir on sekiz. Bakın dakikaları vesaire burada zaten yazıyor. Görebilirsiniz. Aynı şekilde burada, ee, şu bilgi işaretine bastığımda, ee, yine çıkmamıştı o zamanla. Şimdi denedim belki hepsi toplu çıkar diye, yine çıkmadı. Ee, bu şekilde bunların kayıtlarını da göstereyim. Binance'te de, e, alıp sattığı kaydı burada görebilirsiniz. Bunları durdurup da inceleyebilirsiniz. Bu da borsa üzerinde, e, ne şekilde olduğunu, yani indikatörde TradingView'de nasıl gözüktüğünü gösterdiğim bir bölüm. Buna da bakabilirsiniz. Yani bunların hepsine bizim grubumuza bakabilirsiniz. Grubun bağlantısı şu şekilde. Yani videoların altında, orada burada her yerde var. Ee, deneyen arkadaşlar da oldu bugün. Tarih ayarlarını yapamamışlar. Onları ayarlamalarını söyledim. Ondan sonra e, tekrar bir e, tekrar bir gösterdim. İkinci işlem için aynı şekilde konuştuk. Yine aynı şekilde dakikaları burada var. Bunlara bizim grubumuza gelip e, görebilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani ben bugün botu biraz geç kurmuş oldum. üç tane işlem e, filan almış. E, tam yine verim alamadık ama bu akşam gece on ikiden yarın on ikiye kadar olan süre, süreyi de e, çekip hepsini e, sizlere göstermeye çalışacağım. E, mutlaka takipte kalın. Alarmla ilgili yeni bir güncelleme yapıyorum. Bugün inşallah umarım bitirmiş olurum. Ondan sonra e, daha hızlı bir şekilde, daha iyi bir şekilde e, ilerlemeye çalışacağız. Bugün şurada bir alarmımız gelmedi. Yani burada bir sinyal üretmedi botumuz. Ee, onunla ilgili bot, yani çalışma düzeninde herhangi bir problem yok. Ee, sadece bu süreçte riskli gördüğü için piyasa bugün biraz çıktı çünkü. Bir tık yükseldi. Riskli bir dönüş olabileceğini düşündüğü için sanırım işleme girmedi. Ee, bu tarz şeyler normal. Ee, strateji testlerinden de bugün e, durumuna bir bakalım. Şöyle şu anda para girmediğim için eksi on kuruşta gözüküyor. Ee, baktığımız zaman son üç işlemde de karlar bu şekilde. E, detaylı karşılaştırırız. Yani çok ahım şahım bir şekilde kurmadım bugün botu. Yani öyle rastgele kurdum. Bunun detaylı kurulumunu tekrar düzenleyeceğim. Ona göre yeni bir video çekeceğim yarın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.